Güneş onuncu evde. Kişi için bir başarı sigortası sayılır. Burada Güneş doğumda sahip olunan mevkiden daha yükseğini ve daha ünlüsünü verir. Üçüncü ve dördüncü evlerin işaret ettiği kişinin ulaşmayı hedeflediği yere gelmesini sağlar. Annenin veya etkili bir kadının korumacılığı fayda sağlayacaktır. Bundan başka böyle birisi hem ailesinin en güçlü ve en etkili bireyi olacak hem de Venüs iyi görünümde ise yardıma her daim hazır olacaktır. Politikacıların güneşleri onuncu evdedir. Yükselmek ve başarı kazanmak ve yönetmek mizaçlarının en belirgin özelliğidir. Güneş Aslan veya Oğlak burcunda ise kişi işini ön plana aldığından evini ihmal edebilir.